Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Valorant videosu.
Buraya bakıyorum.
Sıradan bir video olacak. Bayağıdır da çekemiyordum video.
Yardım.
Ve Reyna geri geldiği için Reyna'yı oynamayı tercih ettim. Elimde ısındı. Yani öyle düşünüyorum en azından şimdilik. Umarım oynayabilirim.
Burası.
Olmaz.
A'da düşmanlar var. Görüşürüz.
Burası.
Hadi ama.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Bitti.
Dolduruyorum. Zıplayalım.
Nasıl boş.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Adios.
Dolduruyorum. Bu benim günüm.
Helal.
Bas.
Silah burada.
İlk turu güzel aldık. İkinci turu da alırız inş.
Seni bulacağım.
Onu bir daha atma bence. Bıçak atacak yine.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Hayır. Bence geri dönelim beyler.
A'da düşman var.
Çok sert oynadılar.
Dolduruyorum.
Enseledim.
Hemen ne ara Vandal'a geçtiniz ya. Baya bir dağılık oynadık şu an ama.
Eğil.
Taşıyıcımız öldü.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bir tur daha Şerif'le idare ederim bence. Nereden geldi lan?
Burası.
Atayım mı?
Hadi. Yallah.
Son anda bir C aldım. Ama full A baskılı yapacak gibi.
İşin bitti. Ne görecekler ki?
Gir gir.
Bir düşman kaldı.
3. Ultim hazır.
Burası. Dolduruyorum. Gidiyorum.
Kaçabilirim en azından.
Tertemiz.
Bir tane Spectre'ye çökelim.
Arayı bir anda kapatabilirler. Tetikte kal.
Okey, herkesin silahı var.
Buraya bakıyorum. Yardım.
Burası.
Ayağa kalkamasınlar.
At bir daha bıçak.
Ne görecekler ki?
O yoru geri geri mi geliyordu, ben mi yanlış gördüm?
Elveda.
Gözlerini kapatalım.
Ya insan şunu bir yükseltir ya. Vallahi billahi ya. 70 ne o?
Burada boyutlar arası 9-10.
Ne oynasam ki?
İşime gelir. Silah burada.
Ha, nereye? Neresi beleş oraya yerleş tarzında ya da yani Yoru'nun da aslında parası var ama. Yoru atayım mı?
Silah var.
Yok. Parası yok ama.
Dikkat edin.
Olsun.
Yem çıktı.
Ne görecekler ki?
Ne?
Ultim hazır.
Lan önümü göremiyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ben hepsini parçalarım.
Şimdilik bir tur vermiş olduk karşı takıma.
Siz arkamı dönün.
Abi Vandal. C'ye mi gitsek? Hiç gitmiyoruz da.
Yardım. Zıplayalım.
Bence ses çıkartsak da bir şey olmaz ha. Çünkü hepsi A'da şu an.
Dolduruyorum.
Bir de şansa burada kalsa. Tam şuraya kuruyorum.
Spike yerinde.
Ve B'ye doğru gidiyorum.
Ne görecekler?
Ah, kızdım ama.
Kapıda biri. Şeyçim sen nereye kaçtın?
Jett.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Geber.
Karşı takım Jett'ine bakıyordum, sonra bana kayboldu. Ondan uzaklaştım. Bir tur daha verdik, neyse. Önce B oynayabiliriz. Orada C kesin.
Şimdi baş başayız.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapat.
Lan niye kör olmuyor?
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Ve bir tur daha verdik.
Dolduruyorum.
Demek ki ultiliyken çok güzel oynayabiliyorlar. Yoru, Jett. Acaba ulti açıp biz de mi A'dan oynasak üstlerine? Ya da C'de gidebiliriz. Sakin sakin. Yok. Maalesef duymuyor. Ya niye A zorluyorsunuz ki? C bomboş.
Ne görecekler ki? Spike yerinde.
Ben de buraya kurayım özellikle.
Acıdı mı? Ne görecekler ki?
Ya ikidir kör olmuyor adam ya.
Kadar mı deneyecekler acaba? Burası.
Okey.
Keyifli avlar Omen.
Döneceğim.
Titriyecekler.
Saçma da olsa ulti açtım.
Bu zevk. Göremeyeceksiniz.
Sıradaki gel.
Bir düşman kaldı.
Kızdım ama.
Zavallının.
O da güzel hikaye.
Dolduruyorum. Bir dakika. Tekrar kurulum yapmalıyım.
Yok, Spike'ı ben almam.
Dolduruyorum.
Spike burada.
Spike burada.
Bu senin için kardeşim.
Burası.
Gözlerini kapatalım. Ölmeyin.
Ne alsam ki?
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Omen. Phantom atar mısın? Sağ ol.
Spike burada.
Aa. Her açılışta da farklı paket ha. Lan. Garip. Ben direkt tehlikeye gidiyorum o zaman.
Dolduruyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Az kaldı, bitiyor.
Yarınlar yokmuş gibi harca.
Ver şunu.
Olacağı ne malum.
Dolduruyorum.
Spike burada. Dolduruyorum. Silah lazım.
O zaman vandal alıyoruz.
Silah.
Ya.
Sırlarını ortaya dökeceğiz. Teşekkürler. Sıradaki gelsin.
Taraf değiştiriliyor.
Hemen Ghost alalım.
Bulurum, öldürürüm. İşte o kadar.
Ben M'de mi açacağım? Herkes daha bakıyor.
Burası. Burası.
Burası. A'da düşmanlar var.
Kamera devre dışı.
Burası.
Gözlerini kapatalım.
Ya kör ol. Ha, İnsan bir kör olur ya.
Öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Vandal'ı aniden bir yüklenme yaptık ama Vandal alamıyoruz.
Yolu açacağım.
Herkes Vandal alıyor ya. Üf.
Ne görecekler ki? Yok bir şey.
Cidden C mi oynuyorsunuz? Aa! Bir tur daha Vandal oynadıktan oynayayım. Oynayayım. Spectre. Vandal oynayayım. Bu turda biz aldık. Karşı takım ne alabilir ki silah olarak? Ares alabilir. Spectre. Benim gibi kalkan almasa belki Vandal. O da belki. B gelmiyorsunuz değil mi?
Güle güle.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Ve bu tur verdik. Bir silah alamayacağız.
Silah lazım.
Ben Spectre alayım.
Teşekkürler.
Şunu salla. Zaten bir işe yaramıyor kör ya. Başka var mı donat? Ha, şu var bir de.
Titreyin. Kaçın.
Gel bakalım.
Böcek.
Bak.
Son sayı.
Destek gerekli. Burası.
Teçhizat lazım.
Silah.
Silah var.
Güzel anlaşma.
Titriyecekler. Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Savunucular kazandı.
Ve bugünlük de videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.